Sevgili izleyicilerimiz, e, hocamızı uğurladıktan sonra e, yine önemli bir konu, deprem kuşağında yer alıyor ülkemiz ve yaşadığımız evlerin, evlerin güvenilir olması hayati bir önem taşıyor. Son günlerde de gündemden düşmeyen pre, prefabrik evler e, var. Prefabrik evler nasıl yapılır, özellikleri nelerdir ve e, sorduğunuz çok fazla soru var bununla alakalı çünkü çok ilginizi çekiyor. Hepsini sevgili iş insanı Emre Metin'le konuşacağız. Tanıtımımızın ardından kendisini stüdyoma davet ediyor olacağım. Bizimle kalın.
Prefabrik evin özellikleri nelerdir? Prefabrik konutlar kışın kullanılır mı? Prefabrik evlerin vergisi var mı? Prefabrik ev alırken dikkat edilmesi gerekenleri iş insanı Emre Metin anlatacak az sonra.
Emre Bey hoş geldiniz. İyi hafta sonları.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Vallahi süper. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Ee, son dönemde çok e, bizi de e, popüler geliyor aslında prefabrik evler ve bayağı da ciddi şekilde arttı bunlar.
Evet.
Hemen size hiç vakit kaybetmeden sormak istiyorum. Prefabrik ev nedir? Nasıl uygulanır?
Prefabrik ev aslında pre ön demek, fabrik fabrika demek.
Hı hı.
Önceden fabrikada üretilmiş ürünler bir montaj sahasında kurulduğu zaman aslında prefabrik oluyor. Bu herhangi bir modüler bir mobilya bile bir prefabrik oluyor aslında. Prefabrik kısaca aslında bu şekilde.
Yani koltuğumuzda prefabrik midir?
Ee, aslında pre, koltuğunuz da prefabriktir.
Aa, çok iyi.
Önceden fabrikada üretilmiş ürün aslında pre, ön, fabrika, fabrika.
Hazırlığı değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Aslında çok basit. Nasıl uygulandığını isterseniz e, detaylı bir şekilde anlatabilirim ama e, prefabrik e, yani buradaki süre şu.
<laughs> Lütfen.
Aslında bizim prefabrik evlerimiz depreme daha dayanıklı olduğu için şu anda inanılmaz bir popülerliği var. Ve şu anda da e, daha çok doğu bölgesine tercih ediliyor prefabrik evler maalesef ki.
Çok kötü bir dönemden geçiyoruz ve geçtik yani.
O yüzden prefabrik ürünler e, depreme dayanıklı olmasından e, ve aynı zamanda içinde çelik kullanılmasından kaynaklı ve bu ürünler daha çok aslında Amerika'da, Japonya'da, biliyorsunuz ki Japonya deprem ülkesidir.
Hı hı.
Buralarda çok fazla kullanılıyor. Prefabrik aslında basit anlamda hızlı, ekonomik ürünler.
Peki fiyatları hani neye göre değişir ekonomik demişken hemen onu sorayım.
Evet, e, fiyat.
Çünkü artık biliyorsunuz yani her şey önce hani merhaba demeden önce ne kadar diye soruyoruz. Önce hani bunu da konuşalım.
Aynen. Prefabrik e, evler aslında şöyle. Prefabrik evler iki üç tane ölçüye sahipler. iki elli, iki seksen ve üç metre yüksekliğine sahipler. Bu e, ölçülere göre değişebiliyor, ekstra kaplamalara göre değişebiliyor. Ekstradan bu prefabrik evlerin E, içindeki materyallere göre değişebiliyor. Biliyorsunuz kapısı bile değiştiği zaman bir ürün değişebiliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Pencereleri değişebiliyor, renkleri değişebiliyor. O yüzden prefabrik evleri normal bir araba gibi düşünebilirsiniz. Ekstra pri-
Fiyatını böyle değerlendiremiyoruz. Ben ne istiyorsam üzerine koyuyor muyuz?
Aynen, istediğiniz kadar bunu ekleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ekonomik modeli var ve premium modeli var gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Peki, e, ya tabii ki betonarme evlerimizde yaşıyoruz ve hala e, hayatımızın en önemli parçalarından biri ama ayıran bir fark var mıdır? Yani daha dayanıklı mıdır, değil midir? Hani bununla alakalı e, bilimsel olarak ya da ticari olarak ne söyleyebilirsiniz?
Evet. Evet, e, yani biz şimdi e, şuna bakıyoruz aslında. E, bugün maalesef ki doğuda betonarme evler e, insanların canlarını aldı. E, prefabrik evlerde maalesef bir yıkım yok. Şimdi bunu görüyoruz. E, bunu deneyimledik. Şu var, e, betonarme evlere göre bir kere depreme daha dayanıklı. Ekstradan hızlı, yüz metrekare bir ev beş günde kurulabiliyor. Ve ekonomik. Aslında zaman satın alıyor insanlar prefabrik evle beraber.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ee, sevgili izleyicimiz, senin soracağım sorunu lütfen hiç merak etme. Ee, her yere yapılabiliyor mu diye beş kere <laughs> sormuş sevgili izleyicimiz. Çünkü büyük ihtimal hani yapma niyetinde ve hani böyle bir soru yöneltmek istiyor. Buradan sevgiler, dikkatli izlediğiniz için.
E, tabii Türkiye'nin ve dünyanın her yerine yapılabiliyor bu ürünler. E, yurt dışında da çokça tercih ediliyor. Özellikle Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, Balkanlar bölgesinde çok fazla tercih edilen bir ürün. Afrika'da çok fazla tercih edilen bir ürün. Ekstradan e, birçok Avrupa ülkesinde de tercih edilen bir ürün. Dünyanın ve Türkiye'nin her yerine yapılabilen ürünler e, tabii ki bu tercihe dayalı olarak, iklime dayalı olarak değişebiliyor. Mesela bugün Kars'ta yapılan bir evle Balıkesir'de yapılan ev aynı değil. Çünkü ikisinin de iklimleri farklı.
İklimleri çok farklı.
Ona göre mesela çatı eğimi daha da arttırılıyor. Çatıya ekstra bir izolasyon yapılıyor. Dış cepheye ekstra bir kaplama yapılıyor gibi, gibi düşünebilir.
Peki şöyle bir şey sorabilirim. Bunu da özlem olarak sormak istiyorum. Yani minimum kaç metrekareye sahip olması gerekiyor?
Tabii.
Ee, dört kişilik bir ailenin yaşaması için.
Yani biz ortalama seksen ila yüz metrekareyi öneriyoruz.
Hı hı.
Tabii ki genişliği bu tamamıyla.
Yani her yere kondurabiliyoruz ya prefabrik evleri gayet güvenli bir şekilde.
Evet.
Burada bize kaç metrekare gerekiyor?
Şu detayı atlamayalım. Prefabrik evler uzun ömürlü yapılar olduğu için, kırk elli yıl ömrü olan yapılar olduğu için imara tabi yapılardır.
Hı hı.
Yani her yere konduramayız. Her yere yapabiliriz ama imarlı olan her yere yapabiliriz.
Tabii onlara da e, söyleyeceğim.
Onu da net olarak <laughs> soralım.
Çünkü hani prosedür olarak sormaya çalışıyorum.
Evet.
Çünkü bizim sevgili izleyicilerimiz e, sağ olsunlar çok dikkatli seyrediyorlar. Birazdan gelir zaten imar izni almak gerekiyor mu gibi sorular ama bende de var sevgili izleyicilerim.
Evet, evet.
Soracağım onların hepsini. E, Zaten ömrünün çok uzun olduğunu söylediniz. Ee, ve ardından da şunu sormak istiyorum size. Ee, bunlar hani kalorifer, doğalgaz tesisatı olabiliyor değil mi içerisinde? Yani hani kırk elli yıl ömür demek yaz kış yaşıyor da olabilmek demek.
Evet, evet olabiliyor.
Ee, bu tesisatlar yani su, elektrik ve doğalgaz tesisatları nasıl getiriliyor?
Su ve elektrik tesisatları zaten sıvı altı dediğimiz sistemde, yani gözükmeyecek şekilde e, prefabrik evlerde yapılıyor.
Hı hı.
Doğalgaz tesisatı, yerden ısıtma, isterseniz e, soba, isterseniz klima, isterseniz elektrikli ısıtıcıyla normal betonarme evde nasılsa prefabrik evlerde de o şekilde olabiliyor.
Hı hı. Merhaba Özlem Hanım, ben Kayseri'den Emel. Prefabrik evlerin yapımı sırasında ruhsat gerekli midir?
Evet, gereklidir. Ee,
Gereklidir sevgili Emel Hanım. Ee, bunun adımlarını anlatır mısınız bize?
tabii anlatırım.
Yani prefabrik ev alırken aslında şöyle bir şey sorabilirim size.
Aha.
Seyircilerimizi aydınlatmak adına. Prefabrik ev niyetine girdik, alırken hangi adımlardan geçmeliyiz?
Evet. Adım adım şu şekilde, işte Sakarya'da bir yerimiz var, yüz metrekarede imar alanımız var. Yani yüz metrekare ev yapılabiliyor. beş yüz metrekare arazimiz var. beş yüz metrekarenin işte yüzde yirmisi imara açık ise yüz metrekare ev yapabiliyorsunuz. Bu yüz metrekare ev yapılabilme e, bilgisini edindikten sonra belediyeden e, bir mimarlık ofisine gidiyorsunuz. Sakarya Geyve'de diyelim. Geyve'de bir mimarlık ofisini bulduktan sonra mimarlık ofisine diyorsunuz ki ben bir prefabrik ev yapacağım buraya. Bunun için e, bize ruhsat aşamalarıyla alakalı bir teklif almak istiyorsunuz. Bir tamamıyla yapıyor.
Ha, bunu mimarlık ofisi yapıyor.
Noterden vekaleti veriyorsunuz mimarlık ofisine, alım satım harici benim arsamla alakalı imar sürecini, ruhsat sürecini yürütmesi için.
Hı hı.
Mimarlık ofisi bu e, şey bilgileri sizden aldıktan sonra ve vekaleti aldıktan sonra e, dört tane proje yapılıyor.
Hı hı.
Elektrik, mekanik, statik ve mimari. Bu dört proje belediyenin fen işlerine sunuluyor.
Hı hı.
Belediyenin fen işleri bunu onaylıyor. Onayladıktan sonra e, aslında artık buraya ev yapılabilecek hale geliyor.
Hı hı.
Sonrasında e, firma çağrılıyor.
Hı hı.
Firma çağrıldıktan sonra e, yüz metrekare bir ev beş gün içerisinde kuruluyor. Tabii öncesinde beton atılıyor. Beton atıldıktan sonra yüz metrekare ev beş günde kuruluyor. beş günde kurulduktan sonra e, iç dış boyası da iki gün içerisinde bitiyor. Geri kalan parke, fayans ve mutfak dolabı oluyor.
Mis.
Bu kadar.
Yani toplamda tabii ki o süreçler, evet.
Toplamda iki hafta içerisinde e, ruhsat haricinde bir ay içerisinde rahat rahat geliyor.
Hadi bir ay diyelim değil mi? Peki ruhsatın süresi uzun mudur?
Her yerde değişiyor. Bu Sakarya'da farklı, Kocaeli'nde farklı, İstanbul'da farklı, Kırklareli'nde farklı.
Hı hı. Çünkü bunu niye soruyorum Emre Bey? Yani biz buradan seyircilerimize hani iki hafta maksimum bir ay diyoruz ama bu örnek verdiği bölgeye ait. Yani diğer meslektaşlarının bölgeleri farklı olduğu zaman süreç uzadığında siz bize böyle söylediniz. Vay efendim bir buçuk aydır ruhsatımız gel- gelmiyor demeyin sevgili izleyicilerimiz. Çünkü bölgeye göre söylüyor e, Emre Bey de burada.
Evet. Değişebilir.
E, yani nefis iki haftada zaten hazırladık. Peki ses ve ısı yalıtımı özel bir şey istiyoruz. Bunu yaptırabiliyor muyuz?
Kesinlikle yaptırabiliyorsunuz. Yani bugün ses ve ısı, özellikle ısı yalıtımı konusunda betonarme, betonarme evlerden çok daha iyi.
Hı hı.
Çünkü her duvarda ısı izolasyonu var. Ee, çatıda ısı izolasyonu var. Ama e, ses izolasyonu konusunda da daha da iyi bir sistem istiyorsanız bu da yapılabiliyor ekstra kaplamalarla.
Tekirdağ'dan Elif Hanım soruyor. Bu arada çok soru geliyor. Ee, sormaya çalışıyorum sevgili izleyicilerimiz, sizin de izninizle. Tekirdağ'dan Elif, e, teşekkür ederim yayınımız için. Övgüleri çok okuyamıyorum, şımarıyorum sonra. E, çok teşekkür ederim e, övgüleriniz için. Prefabrik evlerin ortalama teslim süresinde teslim edilmesinde ne yapılmalıdır?
Yani prefabrik evler iki hafta biz e, bir...
Teslim edilmediğinde pardon. Ha, çok affedersiniz.
Nasıl yani? Çok anlayamadım.
Soru sanırım şöyle. Teslim süresinde teslim edilmediğinde ne yapılmalıdır? Ha, bana dediler ki e, işte iki bir ay içerisinde teslim edeceğim.
Hmm.
Teslim ed- hukuki bir şey soruyor galiba sevgili izleyicimiz.
<laughs> Yani bunu benim hukuk, hukuka sorması lazım.
<laughs> Bunu da e, bunu da Emre Bey değil, e, hukuksal olarak hani belki kendi ve meslektaşlarının yönlendirdiği avukatları buna vesileyle cevap verebilirler sevgili izleyicimiz. E, anlıyorum tabii ki çok fazla sorun yaşıyoruz yani hani verilmeyen, yapılmayan, söz verilip e, karşılığı olmayan e, durumları.
Maalesef.
O yüzden sevgili izleyicilerimiz de bunu soruyor. Benim bir sorum var. E, en fazla kaç katlı olabilir? Yani ben böyle dört katlı bir e, fortiplex mi deniyor artık ona? Hani öyle bir şey yapabiliyor muyum yoksa maksimum katı var mıdır prefabrikte?
Ee, iki katlı biz öneriyoruz çünkü dört katlı da yapılabiliyor, mümkün. Ama dört katlı da biz e, sistemi artık çelik sistemimize getiriyoruz. E, prefabrik evlerde de aslında çelik kullanılıyor ama daha az çelik kullanılıyor. Ama dört kata kadar prefabrik ev yaptığımız zaman maliyet anlamında çelik yapmak daha mantıklı oluyor.
Hı hı.
O yüzden biz genellikle tek kat ve iki katlı prefabriğin çok daha e, uyguna geldiğini ifade ediyoruz.
Tek katlı ve iki katlı daha uygun ve daha e, optimal oluyor.
Evet. Optimal oluyor. Evet.
E, istediğim dış görünüşte yapabiliyor muyum peki prefabrikte evimi?
Kesinlikle kesinlikle istediğiniz,
Var mı böyle örnek verebileceğiniz bir şey?
yani istediğiniz bir planı getirip taş desenli, ahşap desenli istediğiniz tarzda yapılabiliyor.
Taş mesela atıyorum yani. Hı hı. Hı hı.
Siz kendiniz bir plan çizebiliyorsunuz, o plana göre tasarım yapılabiliyor, ona göre ev yapılabiliyor. Yani burada bir, e, her şey sınırsız. Hayal ettiğinize bağlı. O yüzden istediğiniz gibi kaplay-, kaplanabiliyor, istediğiniz gibi plan çizebiliyorsunuz, istediğiniz gibi ebeveyn banyosu olsun, odam şöyle olsun, daha da büyütelim evi, istediğiniz her şey yapılabilir.
Biraz bahsettiniz aslında ama depreme dayanıklılığından bahsettiniz. Yani bunun için özel bir şey söylemek ister misiniz? Ya ben bunu da yani deprem kuşağında olduğumuz için özellikle sormak istiyorum.
Hmm.
Yani prefabrik evler evet depreme dayanıklı ama ne kadar?
yedi nokta dokuz depremine karşı dayanıklı. Hatay Defne'de bugün ikinci üssü olan yerde e, yapılan bir sürü prefabrik ev var. Gidip insanlar da görebilir. E, oradaki evlerin e, hiçbir problemi olmadığını da görebilir.
Evet.
yedi nokta dokuz bunun bir test aşaması. E, lakin şöyle bir durum var. Bence daha üstte ama şu var. Prefabrik evlerin neden depreme dayanıklı olduğuna gelelim. Modüler yapılar. Yani e, ve hafif yapılar.
Hı hı.
Bu yüzden E, bir deprem esnasında hareket eden bir cisme karşı aslında ayak uyduruyor prefabrik ev. Betonarme ev aslında diretiyor kendini.
Tabii.
Yani e, çok basit bir örnekten verebiliriz. Bir yumruk geldiği zaman kaçtığınızda yumruktan çok daha az etkilenirsiniz ama sabit kaldığınızda daha fazla etkilenirsiniz. Aslında hikaye bu. Prefabrik ev tamamıyla bu rezonansa, bu harekete ayak uydurduğu için ve tüm yapıyı, hareketi tüm yapıya yaydığı için depreme çok daha dayanıklı oluyor. Betonarme evler bir mukavemet gösterdiği için maalesef ki yıkılması çok daha rahat oluyor.
Tabii bir de zaten az katlı olduğu için daha kolay değil mi?
Evet.
Ee, o ergonomide hareket edebiliyor olması.
Evet, tüm yapıya dağıtıyor hareketi.
Peki e, prefabrik ev ikinci elde satılabilir mi? Sökülüp taşınabilir mi diye bir sorum var.
Evet, prefabrik evler e, örneğin.
Bu soru çok geldi bu arada, Instagram'dan da gördüm.
Ha.
O yüzden hani tebessüm ettim. Hani sanırım seyircilerimizin var. Hani, hani sıkıştım satıyorum olabiliyor mu yani prefabrik evde ya da başka bir daha büyüttüm falan gibi bir şey herhalde bu da.
Evet, bugün işte Sakarya yaptığınız bir evi Samsun'a taşıyabilirsiniz.
Hı hı.
E, tabii biz e, tabii burada bir uzman ustayla beraber e, Sakarya'daki bir evi söküp sonrasında tekrardan Samsun'a taşıyabilirsiniz.
Peki e, şimdi bir arazi, bunu biz aşama aşama yaptık.
Hı hı.
Ama sökülüp taşınması tek parça olarak mı, yine o modülerlikle mi gidiyor?
Yine sökülecek, tek tek bütün modül parçaları, bütün ev sökülecek.
Bütün ev.
Söküldükten sonra bir tıra koyulacak. Tıra koyulduktan sonra
Çünkü öbür türlü de deformasyon olur değil mi? Bir anda
öyle bir anda sökemezsiniz. Öyle bir ihtimal yok.
mümkün değil. E, kolay e, yolu denemek isteyen sevgili izleyicilerimiz, böyle bir şey yapılmıyor. Tek tek Emre Bey'in anlattığı gibi nasıl yapılıyorsa öyle sökülüp teker teker taşınıyor ama taşınması tabii ki mümkün.
Kesinlikle.
Söz konusudur. Peki tapulu arsaya prefabrik ev yapılır mı?
Yapılır tabii ki. Yani tapu varsa.
Niye yapılmasın değil mi?
<laughs> Niye yapılmasın?
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Arsan varsa bir de e, minimum seksen metrekare oturum alanım varsa, yani ben dört kişilik aile için sordum. Tabii ki yapılabilir. E, prefabrik evlerin temeli nasıl olmalı diye bir sorun var.
Prefabrik evlerin temeli betonarme evlerin temeline göre çok daha basit bir temel.
Hı hı.
E, altına taş dolguyla ve sonrasında çesan demir koyup üzerine de yirmi santim beton yeterli oluyor. Biz ortalama elli santim betonu öneriyoruz müşterimize. Ee, ve elli santim, elli santim beton su basmanı dediğimiz kısım.
elli santim aşağı değil mi? Hı hı.
Aslında biz buna su basmanı diyoruz, beton da demiyoruz. Öteki türlü betonarme yapılar ağır olduğundan kaynaklı e, çok daha e, fazla bir beton maliyeti çıkıyor. O yüzden prefabrik evlerdeki beton maliyeti çok daha düşük.
Bina üzerine yapılır mı?
Bina üzerine de yapılabiliyor.
Kaç katlı bina üzerine yapılabilir?
Üç katlı yapının üzerine yapılabilir. Dört katlı yapının üzerine yapılabilir.
Üç, üç katlı yapının üzerine bayağı tek katlı Ya da iki katlı yapılabilir değil mi?
Evet. Kesinlikle yapılabiliyor. Evet, yapılabiliyor.
Ya aslında o kadar da kullanışlı ki yani hani ben sorarken farkındasınızdır sevgili izleyicilerim. Hani birazdan çıkıp prefabrik ev yaptıracak gibi soruyorum ama <laughs> hani gerçekten çok da keyifli, depreme dayanıklı. Ee, istediğim ergonomide yaptırabiliyorum, ekonomi neye müsaitse orada yaptırabiliyorum gibi hani e, gerçekten de hani ke- keşke arsam olsa da bir yere yapabilsem diye bir e, istemiyor değilim yani aslında. Ee, peki alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii her şeyi konuştuk, yaptık, ettik, çok güzel ama bir de bunu alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Maalesef ki şu anda çok popüler olan bu üründe e, çok iyi insanlar olmuyor. O yüzden de üretici firmalardan ürün alınmasını biz öneriyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü üretici olmayan kişilerde farklı bir şekilde insanlar inanıp işte teslim edilmediğindeki daha deminki soru ile karşı karşıya çok kalınıyor.
Evet.
O yüzden üretici olan bir yeri, yurdu olan bir yerden alınmasını çok öneriyoruz. Bu çok önemli.
Ben hep şey söylüyorum zaten sevgili izleyicilerimize. Ucuzdur, tanıdıktır vesaire gibi şeyler lütfen yapmayın. Çünkü sonrasında kat be kat daha fazla para ödeyerek mecburen işin uzmanına gidiyorsunuz. O yüzden başlangıçta işin uzmanına gidin ki sonrasında ekstra bir maliyetle karşılaşmayın diye. E, bütün konuklarım e, aynı hassasiyette, Emre Bey'in de anlattığı gibi. E, gerçekten işi bilen gidin ve e, üretim firmasından alın ki en azından hani o prosedürü çok rahatlıkla kullanabilin. Çünkü kaçak yapı olabilir. E, söyleyemediğim bir sürü e, illegal problem olabilir ve sonrasında ne ruhsat alınabilir, ne yapı yaptırabilirsin, ne mimar, ne siz, herhangi bir şekilde ne malzeme, değil mi? Yani herhangi bir şey karşılanmıyor. Aldığında kalıyorsun, verdiğin parayla kalıyorsun ortalıkta. Ee, şimdi her şeyi konuştuk. Yani sağlık da tabii ki bizim için çok önemli. Ee, sağlığa bir faydası var mı peki? Zararı var mı peki prefabrik evlerin?
Ee, zararı tabii ki yok. Biz yani şöyle e, asbest denilen bir madde var. Bu madde prefabrik evlerde kullanılmıyor.
Hı hı.
O yüzden sağlığa hiçbir zararı olmayan bir ürün prefabrik ev.
Yani o nem, nemden, rutubetten vesaire gibi hiçbir şekilde etkilenmiyor.
Etkilenmiyor. Tabii burada firma seçimi çok önemli.
Hı hı.
Orada firmayı seçmek lazım. Çünkü bazı firmalar kötü malzemeler kullanabiliyor. Bazı firmalar iyi malzemeler kullanabiliyor. Orada iyi bir firmayı tercih etmek lazım. O yüzden de gidip görmek lazım.
Ya kullanılan malzemeyle alakalı değil mi? Yani hani öbür türlü prefabrik ev sağlığa zarar verdi diyemeyiz.
Tabii.
Çünkü orada verilmeyen malzemeden imal ediliyor.
Evet.
Kullanan, üreten, yapmaya çalışanın buradaki inisiyatifi söz konusu.
Art niyetli insanlar olabiliyor.
Evet.
O yüzden de doğru yere gitmek lazım, görmek lazım, araştırmak lazım.
Ya çok hani söylüyorum çünkü çok mağdur olan izleyicilerimiz var her konuda. O yüzden de böyle üzerine basa basa sizin uzmanlığınızda ve sizin iş insanlığınızda bunları da sevgili izleyicilerimize anlatmak istiyorum ki doğru yere gidin diye. E, kredi verilir mi acaba prefabrik evlere?
E, konut kredisi çıkmıyor, ihtiyaç kredisi çıkıyor.
Aha.
Çünkü bu e, yapılar taşınabildiğinden kaynaklı bankalar e, direkt e, konut kredisi veremiyor.
Çünkü diyor ki işte burada yapı gittikten sonra ne olacak diyor.
<laughs> Alıp götürebilirsin diye.
O yüzden de taşınabildiğinden kaynaklı maalesef konut kredisi çıkmıyor.
Hı hı.
Sadece ihtiyaç kredisi çıkıyor.
Yani İstanbul'dan aldım, başka bir yere götürdüm değil mi?
Taşıdınız ne olacak? Banka diyor ki bu diyor sabit bir yapı olmadığından kaynaklı ben diyor bunu konut kredisi veremem.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru <laughs> söylüyorsunuz yani aslında haksız da değil.
Öyle.
Çünkü bayağı taşınabiliyor. Ee, peki siz e, ve meslektaşlarınız için soruyorum bunu. Ee, her şey okey, arazimiz var ve artık yaptık. Siz anahtar teslim mi veriyorsunuz e, prefabrik evleri? Yoksa hani binalarda olduğu gibi içini sen yap, yani anlattınız tabii ki bunu ama siz çalışma şekli olarak soruyorum.
Şöyle e, ifade edeyim. E, Türkiye'de hiçbir üretici firma anahtar teslim ürün vermiyor.
Hı hı.
İleri kaba teslim ürün veriyor. Bu da ne oluyor? E, kapısı, çatısı, penceresi, iç boyası, dış boyası, elektrik su tesisatını yapan firmaların genelinde hepsi üretici.
Hı hı.
Anahtar teslim yapan firmalarsa bunları geri kalan beton, parke, fayans ve mutfak dolabını yapıyor ama butik firmalar anahtar teslim yapabiliyor. Çünkü üretici firmalar ileri kaba teslim vermek zorunda ki seri bir iş yapsın.
Değil mi? Az sayıda yapanlar butik firmalar ki hı hı.
Aynen, az sayıda yapanlar anahtar teslim yapabiliyor ama işte burada da benim e, önerim üreticiyi tercih etmek. Çünkü daha sağlıklı bir yapı oluşuyor. Çünkü az sayıda yapan e, bazı firmalar bu işin hiç tekniğine, statiğine e, bakmadan yapabiliyor. Ama üretici firma bunları yapmama ihtimali yok.
O da daha estetik tarafa bakıyor değil mi?
Evet, e, üretici taraf bunu yapamaz. İşinin stabil ve sürekli olması için en detaylı şekilde ürünü imal etmek zorunda. O yüzden benim yüzde yüz önerim burada üretici kişiyle çalışılmaları.
Ama siz de tabii ki hani yine önderlik ediyorsunuz, yolculuklarına eşlik ediyorsunuz burada kişilere de. Yani hani ne yapmaları gerektiğini, neticede siz hani butik değilsiniz ama e, hani uzmanlığınız gerek, gereği e, neler, hangi aşamaların olması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini de buradan söylüyorsunuz.
Hı hı. Tüm süreçlerde kılavuz oluyoruz.
Kılavuz, doğru kelime aslında, doğru söylüyorsunuz, kılavuz olmaktı. Ve biz hani ben bunu niye söylüyorum sevgili izleyicilerimiz, biz tabii ki tanıyoruz Emre Bey. Yani e, çalışmalarını, ilgi alanlarını, e, müşteri deniyor, müşterilerle nasıl iletişimde olduğunu, hani sizin de bir uzmanın burada olduğunu ve gerçekten e, bunu layıkıyla yaptığını anlamanız için ve gerçekten de hani bizim bilgilendirmemize siz de uzmanına ve gerçekten bu işi bilenlerle çalışmanız için anlatmaya çalışıyorum. E, ve teşekkür ediyorum tabii ki. E, peki yurt dışına e, gönderebiliyor muyuz prefabrik evleri?
Rica ederim. Tabii. Aynı şekilde Demontal'de dünyanın her yerine gönderiyoruz.
Her yerine gönderebiliyoruz.
Her yerine. Dünyanın her yerine. Bugün Peru'dan tutun e, Almanya'ya, Almanya'dan tutun e, bugün Afrika'ya kadar e, dünyanın her yerine gönderebiliyor bu ürünler. Çünkü modüler ürünler, demonte ürünler.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde bu ürünler rahatlıkla kullanılabiliyor. Hızlı ve ekonomik olması aslında tercih edilebilir ilk seçenek oluyor.
Sevgili izleyicilerimiz çok fazla soru soruyorsunuz. Ee, televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz bizi YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Aynı sorular geliyor. Elemeye çalışıyorum tabii ki size sormak için. Ee, yurt dışı sorusu tam ben sorduğumda gelmiş. Evet, hani dünyanın her yerine gönderebiliyoruz der Emre Bey. E, çünkü demonte olduklarını ve bu yapıların da gayet hani konforlu bir şekilde ve güvenli bir şekilde gönderildiğini söylüyor. E, sizin peki prefabrik evlerle alakalı e, bizim bilmediğimiz istediğiniz bir husus var mıdır? Yani hani alırken nelere dikkat etmeliyiz, bunları konuştuk ama hani şöyle de özellikleri var. Yani hani prefabrik evde yaşamanın şey gibi geliyor bana. Yani hani betonarme evde hani işte akıllı ev. Çünkü anlattığınız kadarıyla akıllı evdir artık prefabrik ev. Yani istediğim gibi davranabiliyorum. Başka özelliği var mıdır yani? Hani e, uzaktan müdahale edebildiğim sistemler var mıdır? Buralara gelebildik mi? Hani teknolojik midir? Bunları da biraz anlatırsanız.
Tabii ki güneş paneli koyulabiliyor, rüzgar türbini koyulabiliyor, ekstradan e, smart yani akıllı şekle de geçebiliyor prefabrik evler.
Hı hı.
E, aslında buradaki en büyük avantajı hız avantajı, zaman satın alıyorsunuz.
Hı hı.
Yani pandemide mesela prefabrik ev yaptıran kişi şunu söyleyebiliyor rahatlıkla. Ya diyor ben diyor bunu iyi ki pandemide yaptırmışım. Çünkü ben diyor pandemide diyor bu evde yaşadım. Çünkü işe gitmek vesaire olmadığından dolayı.
Ben zaten psikolojik olarak yüzde yüz katkı sağladığını düşünüyorum prefabrik evlerin. Çünkü e, pa- affedersiniz pandemi diyorum, deprem zamanında yani hani insanları bir rahatlatan bir durum oldu.
Bir de şöyle bir durum var. Bir sene içerisinde bir betonarme yapı bitiyor. Prefabrik bir ayda bitiyor. Siz aslında on bir ay çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla on bir ay satın alıyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Bugün dünyadaki en değerli şey zaman.
Tabii ki.
Ve biz hem zaman, hem depreme dayanıklılık, hem ekonomik, hem de e, bu betonarme ile aynı keyfi süreceğiniz bir yapı sağlıyor.
Belki daha konforlu değil mi? Bahçesi var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kendi teras çıkabiliyorsun. Yani
İstediğiniz evde de ve şık, daha şık.
şık değil mi?
Daha şık.
Peki yaptık diyelim. Çünkü siz kırk elli yıl bunun bir süresi olduğunu, uzun ömürlü olduğunu söylediniz.
Evet, evet.
on sene sonra canım değiştirmek istedi. Değiştirebiliyor muyum yani? Hani normal ev gibi hani yıkma, dökme, kırma, mutfağımı değiştirmek istiyorum, dış cephesini değiştirmek istiyorum. Yapabiliyor muyum?
Tabii ki örneğin kırk metrekare bir yer yaptınız, çok ufak.
Hı hı.
Sonra dediniz ki bize yetmiyor bu.
Hı hı.
kırk metrekarede hemen yanına büyütelim. Sonra dediniz ki bu da yetmedi, kırk metrekare daha büyütebilirsiniz. Ya da işte bu evi dediniz ki ya ben mavi rengine boyadım ama bunu. Artık ben bu evi kırmızıya boyamak istiyorum.
Hı hı.
Ya da ekstra
Kırmızı dediniz ve sizi kısa bir reklam arasına göndereceğim. Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir reklam arasından sonra kırmızıdan devam ediyor olacağım. Emre Bey benimle beraber stüdyomda, sorularınızı vaktim kaldığında ileteceğim. Hiçbir yere ayrılmayın.
Sevgili izleyicilerimiz, söz verdiğim gibi kısa bir aranın ardından Emre Bey'le kırmızıdan devam ediyoruz. Mavi ise kırmızı yapabiliyoruz. İstediğimiz renk ve istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz dediniz değil mi? Yani hani bunun çok uzun bir süresi var mıdır?
İstediğiniz gibi biz dört yılda bir bakım yapılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
dört yılda bir iç ve dış boyasını yaparsanız çok daha sağlıklı bir şekilde prefabrik evlerde oturulabilir.
Hadi peki diyelim ki ekonomik olarak hani o kadar dört yılda bir yaptıramıyoruz. Maksimum süremiz nedir?
Yani nemli bölgelerde biz yine dört yıla öneriyoruz. Nemsiz bölgelerde altı yıla kadar çıkabilirsiniz.
Çünkü siz hani özellikle söylüyorsunuz. Hani bölge bölge değiştiği için bunu da ben özellikle sormak istedim.
Kesinlikle. Tabii kesinlikle biz öyle düşünüyoruz.
Beni ve sevgili izleyicilerimizi e, çok güzel bilgilendirdiniz. Verdiğiniz bilgilere çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bu son dönemde gerçekten inanılmaz bir yoğun talep var. E, ve lütfen Emre Bey stüdyomda ve diğer meslektaşlara tabii ki hayatımızın her yerinde bir uzmandan destek alarak bunu yapabilirsiniz. Benim programlarım her zaman söylüyorum bilgilendirme niteliği taşır. E, bu haftalık da benim yayınımın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta saatleriniz on biri gösterdiğinde ben yine burada olacağım. Birbirinden değerli konu ve konuklarımla karşınızda olacağım. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.